Dark Gaming T R'den herkese merhabalar, ben Kutlay, yanımda kimse yok. Bugün server tanıtımın bölüm... Bölüm kaçtı lan? Bölüm bir, iki... Bilmiyorum valla. Her neyse. Neyse aman alttan görürsünüz. Şey, bu bir avatar server'dır. Çok güzel böyle avatarlar falan var. Tabi bana uçma yetkisi verdi video çektiğim için. Uçamıyorum nedense. Uçamıyorum her neyse. Boşver. bir versus bir burada bir şeyler yazıyorsunuz buraya girdiğiniz zaman. Bekle, girelim. Girmiyor amına koyayım, girmiyor. T slash warp bir versus bir. Heh, uçuyorum, tamam. Uçma yetkisi verdi. Burası oyuna girmek için. Şunu yazıyorsunuz ama C'si büyük özellikle. Ondan sonra yazdıktan sonra bir kişiyle kapışıyorsunuz. Full, full diamond set, bir de diamond kılıç veriyor ama entsiz. Ondan sonra warp bir versus bir A orman var. Şey, A orman da çok güzel. Ben bak çok güzel hareketler yapıyorum bak. Dur şimdi, dur dur dur. Ey kar, o, kalkın lan. Bak kaldırayım hepsini. Ben toprak şeyini seçtim. Avat şeyini. Alın siz avatarını. Ondan sonra T slash var warp avatar avatar tar. Her neyse, burası da hava avatarı. Hava böyle hepsini bilmiyorum tam ya. Üf, yalan söylemeyeyim. Şu toprağı biliyorum. Toprak daha demin gördünüz. Su böyle su bükücü. Böyle durgun su olacak, bu değil. Durgun su da böyle alıyorsunuz. Shift'e basıyorsunuz. Sol tıkla. Sol tıkla havaya kaldırıyorsunuz. Sonra sol tıkla bir daha basıyorsunuz. Suyu atıp buza çeviriyor. Sağ tıkla da adamı böyle dalga gibi olup alıp atıyor. Ateşte ateş atıyor. Onları gördüm sadece, ben bilmiyorum nasıl yapıldığını. Ama buranın içine girerseniz orada zaten hepsi söylüyor. Mesela su bükücü. Böyle düğmeye basıyorsunuz. Bakın hepsini söylüyor, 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 söylüyor. En sonunda şunu veriyor. Şuradan böyle kaldıran satayım, kaldır. D slash warp Hunger Games. Hunger Games'ler yapılıyor şu an. Daha şimdi geldi. Niye koydularsa. Spawn, spawn. Temple Run. Temple Run'ı bilmiyorum. Temple Run'ı bilmiyorum ama o da iyi bir şeydir.
Burası da böyle bir şey. Ulan ibne. Gördü o, gördünüz. O ibne ibne sakın gitme. Amına koyayım. Adamlar boş buldukça şey, şey veriyor lan. Ama farklı server değil ha. F, F yazınca hiçbir şey olmuyor. Şunu deneyeceğim dur. P. Olmuyor da. Bu da böyle bir şey. Hoş. Böyle bir şey değil. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.